Hocam merhabalar. EMMACBET demo uygulamasını kullanmamdaki tek amaç e, hesaplanmış alternatif ağırlıklarını elde etmem değil. Bunun yanında e, kullanıcıdan aldığımız e, alternatifler arasındaki ilişki değerinde bir tutarsızlık olduğu zaman buna da doğrudan müdahale edip kullanıcıdan tekrar alternatifler arasındaki ilişki için bir değer istemektir. Bunu size bir örnekle açıklamaya çalışacağım. Yani en büyük sorun burada şu. Yani eğer bir tutarsızlık olduğu zaman, ki bu ne zaman olacak? Yani bu tutarsızlık olduğu zaman da kullanıcıdan yeni veri istemek. Bu tutarsızlıkları ben e, tek başıma hesaplayabilecek bir algoritma kuramadım. Yani tam olarak e, şu kısımdaki olayı anlayamadım. Bu yüzden e, uygulamamı dört kriter ve üç alternatif altın, e, başlığı altında e, yazarak hem alternatif ağırlıklarını hesaplamış oldum, hem de bir yerde tutarsızlık olduğu zaman doğrudan kullanıcıdan e, yeni bir e, veri girişi alabildim. Şimdi örnek vermek gerekirse bu bizim EMMACBET demo uygulamamız. Hani kriterlerimizden birisi fiyat ve alternatiflerimiz iPhone, Samsung, Asus. Bunların fiyatını şu şekilde belirleyecek olursak, örneğin iPhone'un iki yüz ve Samsung'un yüz. İkisinin arasındaki ilişkiye iPhone ve Samsung arasındaki ilişkiye ben burada strong değerini verdim. Yani yarı yarıya fiyat farkı var neredeyse. Ve e, iPhone ile e, Asus arasındaki ilişkiye de e, very strong değerini verdim. Çünkü e, daha fazla bir fark var aralarında. Bu alternatifler arasındaki fark ne kadar arttıkça biz aralarındaki ilişkiye en yüksek değeri vermeye çalışıyoruz. Yani Macbeth'teki olay bu. Ve aralarında hiçbir fark olmadığı zaman, yani iPhone ve Samsung aynı fiyatta olsaydı ben buraya hiçbir fark yok, yani hayır seçeneğini verecektim. Buradaki problemimiz şurada başlıyor. Samsung ve Asus arasındaki ilişkiye, yani Samsung yüz lira, Asus yirmi lira, bunların arasındaki ilişkiye buradan nasıl bir değer atayacağımızla başlıyor. Şimdi ben e, buradaki ilişkiye, yani hiçbir fark yok dersem eğer, yani kullanıcı burada hatalı bir giriş yaparsa oradaki hani yanlış veri, e, tutarsız veri girişi yapan kullanıcı ben oluyorum burada. Yani Samsung ve Asus'a bir değerini verdiğim zaman, yani hayır değerini verdiğim zaman burada uygulama bize doğrudan müdahale ediyor ve bunun olmayacağını söylüyor. Ve burada bize işte aralarındaki farkı bize anlatmaya çalışıyor. Şöyle ki Ben Samsung ve Asus arasında hiçbir fark yok dersem dolayısıyla bunların ikisi aynı fiyatta olmuş olacaktı. Ve eğer iPhone'un Samsung'la arasındaki ilişki strong ise eğer, Asus'un fiyatı da Samsung'la aynı olduğu için bunun da strong olması gerektiğini söylüyor bana. Buradaki değerin çok yüksek olduğunu ve e, daha aşağıda olması gerektiğini gösteriyor bu ok bize. Bunu strong'a çevirmemiz gerektiğini söylüyor. Ben o yüzden e, dört kriter ve üç alternatif üzerine bir uygulama yapıyorum. Ve bunların arasındaki ilişkiyi ben çözemedim açıkçası. Yani nasıl bir yol izlenebilir bu noktada bilmiyorum. İncelediğim makalelerde yani bu sorunun doğrusal programlama ile e, çözüldüğünü okudum hocam. Yani şu an tam kaynak olarak belirtemeyeceğim size, bu konu hakkında çok fazla makale inceledim. Yabancı kaynaklardan e, birisinde e, bu e, tutarsız veri girişlerinin doğrusal programlama ile e, halledildiğini anladım. Hani makalenin birisinde o şekilde anlatılıyordu. Ancak ben hani nasıl bir yol, nasıl bir yöntem izleyeceğim, hani doğrusal programlamayı e, nasıl kullanacağım ve hani işin açıkçası doğrusal programlama metotlarını ve nasıl uygulanacağını da bilmiyorum. Hani bu tutarsız veri girişini e, nasıl önleyeceğimi bilemediğim için e, açıkçası bu Nmark Web Demo uygulamasını e, kullandım. Yani bu daha doğru olur. Hani bunu kullanmışken de hani bütün bu tutarsızlıkları e, o kadar tek tek test ediyorum ben bütün alternatifler ve kriterler için. Bu tutarsızlıkları da e, tespit etmeye çalışırken, örnek veriyorum, e, ben buraya bu değeri girdiğim zaman bir tutarsızlık mevcut. Ancak bu değeri girdiğim e, e, şu şekilde bir değer girdiğim zaman hiçbir tutarsızlık mevcut değil. Ben burada tutarsızlığın olmadığını görüyorum ve kullanıcının işlemini yapmasına devam etmesine izin veriyorum. Hani e, bütün bu tutarsızlıkları da kontrol etmişken e, uygulamayı kullanarak bu şekilde şuradaki en doğru ağırlıklarını da e, kullanmış oluyorum işin açıkçası. Hani raporumda bunu size e, belirtmeyi unuttum. Hani nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum açıkçası bu noktada. E, ben de isterdim ağırlıkları e, bu uygulamadan bağımsız bir şekilde hesaplayayım ki bunu yapabiliyorum. Ancak onu yaptığım durumda da, yani bu uygulamayı kullanmadığım zaman da e, buradaki tutarsızlıkları hani nasıl kontrol edeceğim, nasıl kontrol altına alacağım, bu konu hakkında bir fikrim yok.